Sayın Kılıçdaroğlu dün veya evvelsi gün yapılan bir televizyon mülakatında diyor ki en büyük hayalim başbakan olmak. Bakınız, hayalimiz iktidar olmak demiyor veya hedefimiz iktidar olmak demiyor. Meselesi şahsi. Olacak olacak, kendisi başbakan olacak. Eğer çok arzu ediyorsa 23 Nisan yaklaşıyor, bir günlüğüne verebiliriz.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Snoop Dogg.
You know I'm mobbing with the D.R.E.
Soracağım şimdi. Dediler ki hani başbakan diyor ya eski videolarında hem Müslüman hem laik olunmaz diyor ya. Ben şunu diyorum. Hem Müslüman hem hırsız olunur mu?
I'm a Trumpster motherfucker.
97 yılına itibaren 10 seçim kaybetmiş olduğunuz istifayı düşünüyor musunuz efendim?
Çok mu arzuluyorsun?
Peki şimdi CHP'nin genel başkanı oldun. Hadi İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı bütün fakirlere 600 lira versin. Hadi yap. Hadi yap.
Guess who's back? Still doing that shit, Andre? Oh, for sure. Yeah. Chuck it.
Barajı aşarsanız dedim. A. B. Barajı aşamazsanız.
Aşarız.
Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way.
Recep Tayyip Erdoğan'a göre Adnan Menderes yok, Menderes. Recep Tayyip Erdoğan'a göre Turgut Özal yoktur. Süleyman Demirel yoktur. Necmet Erbakan yok. Yoktur. Nereye baksan Recep Tayyip Erdoğan, bu tarafa baksan Recep Tayyip Erdoğan, televizyonu açsan sabahın 6.30'undan ertesi gün 6.30'a kadar Recep Tayyip Erdoğan.
Işıkları kapat. Kameralar
Kapat lan. Şunları kapat. Yayınladığımız yok. Bize gösteriş yapıyoruz. Kapat.
Get out the way. Get out the way, bitch. Get out the way. Move, bitch. Get out the way.
Benim için fark etmez, sabaha kadar da otururum. Ama dedim dedi dedim dedi şeklinde bir sistemle olmaz. Yaşasın kötülük.
Ben size bir şey dedim mi?
Hayır, siz bana bir şey demediniz. Ben söz
Tamam, siz bana niye parmak sallıyorsunuz?
Ben söz hakkı istiyorum dedim.
Ben size vermeyeceğim dedim mi?
Bekliyorum.
Buyurun bekleyin.
Smoke weed every day. Smoke weed every day.
Her 7 kişiden 5 kişi bizim getirdiğimiz içme suyunu kullanıyor.
Ya biz 2002'den önce su içmiyor muyduk?
Where the hood, where the hood, where the hood at? Had a nigga in the cut where the wood at? All the niggas acting up where the wolves at?
İnsanca bir dinleyin ya.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Canlı yayınken korsan bir şey söyleyeyim. Bakın siz canlı yayın yaptığınız zaman Gezi direnişinde ne hale geldi halkın tepkisi gördünüz. İtibarınız kalmadı. Para yere girsin. Parayı bulmuşsunuz bulacağınız kadar. Biraz itibara çalışın.
Still Snoop Dogg and D.I. D.I. D.I.
Guess who's back?
Still doing that shit, Andre?
Oh, for sure.
Efendim, AK Parti Düzce Milletvekili İbrahim Korkmaz'ın geçtiğimiz hafta düzenlediği basın toplantısı sizin hakkınızda ağır ithamlarda bulundu.
Muhatabımız değildir. Bu soruyu nasıl soruyorsun? Onu adam yerine mi koyuyorsun sen?
Ona o gün geldiğinde tekrar bakarız o zaman diyorsunuz.
Elbette Çünkü bakın şimdi Aslı Hanım.
Yani Nazlı.
Smoke weed every day.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Hold up. Hey, for my who be thinking we soft, we don't.
Başbakan olduğunuz zaman diğer ülkelerin başbakanlarıyla hangi dilde konuşacağınız diye İngilizce
Türkçe ile konuşacağım.
Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way.